Çocuklar, hepiniz yeni video kaydına hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Bugünkü konumuz, dersimiz hayat bilgisi, konumuz geri dönüşümü yapılacak maddeleri ayırt etmek. Bunu işlerken Milli Eğitim Bakanlığı Hayat Bilgisi ders kitabımızdan 182, 183 ve 184 numaralı sayfalardan faydalanacağız. Şimdi geri dönüşüm dediğimiz zaman önce çevremizdeki doğayı ve çevremizi temiz tutmamız gerektiğini anlatmıştım. Çevremizde bulunan atıkları, çöpleri, kullanmadığımız ve tükettiğimiz maddeleri çevremize atmamamızı anlatmıştım. Bu yüzden çöplerimizi mutlaka çevre temizliğini sağlamak için çöplerimizi çöp kutularına veyahut da çöp poşetlerine koyup belediyeden gelen görevlere vermemiz gerekiyor. Yalnız bu çevremizdeki çöpleri biz atarken bunları ayırt etmemiz gerekiyor. Çünkü bazı çöpler kimyasal maddelere taşımaktadır. Bazı çöpler, çöp dediğimiz zaman bir günlük çöplerimiz vardır. Günlük çöplerimiz vardır. Bu günlük çöplerimiz evde kullandığımız her türlü malzemeden artan çöpler. Yemek yapmışızdır, yemek kalıntısı olabilir, kullandığımız sebze ve meyvelerin sapları ve dalları olabilir. Biz bunları normal olarak normal çöp kutusuna atıyoruz. Şimdi siz de okulumuzda gördüğümüz gibi salonumuzda bir kağıt için bir kağıt, iki plastik ve kimyasal olmak üzere 3 tane çöp kutumuz okulumuzda var. Biz günlük olarak sınıf içinde yapmış olduğumuz çalışmalar için onlardan çıkan atıklarımızı kağıt olan çöp kutumuza atıyoruz. Yine günlük olarak kullandığımız küçük poşetler ve dosya kalıntılarını da plastik olan kutumuza atıyoruz.
Pil ya da eski telefon, eski pil, kullandığımız plastik ve kötü kimyasal maddelerimizi buraya atıyoruz. Şimdi biz bunları ayırıyoruz. Çünkü kimyasal olan maddelerde pil olan, telefon olan, radyo atığı olan, kullandığımız elektronik aletlerin atıkları olanları kimyasal olan bölgeye koyuyoruz. Neden bunları ayırıyoruz? Çünkü bizim geri dönüşüm dediğimiz bir olayımız var. Bu olay özellikle atık maddelerimizi alıp fabrikalarda işleyerek onları tekrar kullanabilir hale getirmek için getirmeye geri dönüşüm diyoruz. Geri dönüşümü burada üçe ayırdığımız kağıt, plastik ve kimyasal olmak üzere hepsinin geri dönüşüm çalışması farklı. Kağıdın geri dönüşüm olarak yapılması ve tekrar bize dönmesi için farklı bir uygulama, plastik malzemelerin tekrar bize dönmesi için farklı bir uygulama kullanılıyor. O yüzden biz bunları toplayanlara kolaylık olsun ve bize daha fazla zarar vermesin diye bunları 3 grup halinde ayırarak çöplerimizi kullanıyoruz. Şimdi burada küçük bir çalışmamız var. Bu çalışmamızda şu işaretimiz, yani yeşil işaretimiz, bu işaretimiz geri dönüşüm işaretidir. Evlerde kullandığımız süt kutularının üzerinde veya meyve süt kutularımızın üzerinde bu işaretimiz mutlaka yeşil olarak şöyle bulunmakta. Bu işaret demektir ki bu kutu geri dönüşüm olarak kullanılabilir ve tekrar bizim faydamızla kullanılabilir demektedir. Buraya bakıyoruz. Bu işaretimiz geri dönüşüm işareti. Bu işaretimiz geri dönüşüm işaretimiz. Bu işaretimiz geri dönüşüm işaretimiz. Evet. Sonra ikinci sorumuza geldiğimizde yeniden kullanılması sağlanan maddelere ve çöplere biz, atık maddelere ne diyoruz? Geri dönüşebilir maddeler. Ne diyormuşuz? Geri dönüşebilir maddeler. Bunun işareti, bakın burada gördüğümüz gibi her kutunun üzerinde bu işareti gördüğümüz zaman biz bunu geri dönüşüm olarak kullanabiliyoruz.
Kağıt, plastik, metal, pil, cam gibi maddeler toprağa karıştığında doğaya zarar verir. Toprak altındaki sularımızı, bitkilerimizi yeşerirken ve büyürken bu atıklar bunlara zarar verirler. Bu nedenle bu maddeler fabrikalarda yeniden işlenip kullanılarak geri dönüşüm olarak kullanılabilir. Bunlara biz atık maddeler diyoruz. Bunların işlenip tekrar bizim hizmetimize sunulmasına ise geri dönüşüm diyoruz. Şimdi bize geri dönüşüm ne kazandırır? Bu sorumuzun yanıtı ise 1. Doğayı korumamızı sağlar. Evet, doğayı korumamızı sağlar. 2. Ekonomik anlamda daha fazla para vermemizi engeller ve bize ekonomik kazanç sağlar. Geri dönüşüm çevre bir kirlenmesine neden olur. Evet, neymiş? Geri dönüşümün bize kazandıkları arasında çevre kirliliğinin oluşmasını önlemek gelmektedir. Şimdi aşağıdaki atıkların hangisi geri dönüşüm atıklarıdır? 1. Yağlar. 2. Ev atıkları. 3. Doğal atıklar. Bunlardan evsel atıklarımız geri dönüşüm olarak kullanılabiliyor. Şimdi geri dönüşümü olmayan bazı atıklarımız var. Bunlar neydi? Pil, poşet, bunların geri dönüşümü var. Ama elmanın geri dönüşümü yok. Elmanın geri dönüşümü yok. Şimdi plastik, cam ve kağıt. Bu üçüne baktığımızda acaba hangisi ağaçtan kaynağı ağaç olan hangisi dediğimizde plastik değil, cam değil. Cam biliyorsunuz kumdan yapılıyor. Kağıt olarak burada bunu işaretleyebiliyoruz. Çevremizdeki kullanılmış pilleri mutlaka ayrı bir kutu toplamamızın nedeni pillerin geri dönüşümünü sağlamaktır. Bazı geri dönüşümlü atıklardan sayarsak cam, plastik, kağıt, metal, pil gibi atıklar bizim geri dönüşümde kullandığımız maddelerdir.
Evet, bizim geri dönüşümde kullandığımız maddelerdir. Şimdi biz özellikle ve özellikle doğamızı korumak zorunda olduğumuz için bu geri dönüşümü kullanıyoruz. Doğa bizim içinde yaşadığımız canlıların, yani hayvanların, insanların ve bitkilerin içinde bulunduğu topluluğa biz doğa ismini veriyoruz. Şimdi biz bu doğa ismini verdiğimiz zaman doğada biz mutlaka yaşadığımız için, biz mutlaka ne yapıyoruz? Evet, şimdi de doğa dedim. Doğa ve çevre, insan, canlıların yaşadığı ortamdır. İnsanlar, hayvanlar ve bitkiler bu doğa dediğimiz, çevre dediğimiz ortamda yaşamaktalar. Şimdi biz bu nedenle doğayı kirletmemek, çevremizi kirletmemek zorunda olduğumuzu söylemiştim. Şimdi bunları, çöplerimizi mutlaka ve mutlaka ayrı ayrı, ayrı ayrı atıp doğamızı ve çevremizi kirletmeyeceğiz. Şimdi biz doğadaki hayat konumuzu anlattıktan sonra burada soru kulübümüzün Hayat Bilgisi sayfasından soru kulübümüzün 152. sayfamızı açtığımızda 152. sayfamızı açtığımızda burada öğrendiklerimizle ilgili kısa bir testimiz var. Şimdi diyor ki aşağıdakilerden hangisi ağaçların faydalarından değildir? Bakın değildir, yani ters olan konuyu soruyor. Canlılar için besin kaynağıdır. Ağaç doğru. Soluduğumuz havayı temizler. Doğru. Şimdi ağaçlar ve ormanlar bize oksijen sağlarlar. Ve biz oradan gelen temiz havayı soluruz ve bize faydalıdır. Ağaçların bir tek faydası olmayan yer zararlı hayvanları yok etmesidir. Şimdi aşağıdakilerden hangisi geri dönüşümü yapılabilecek madde değildir? Biz burada defter, kağıt ağaçtan yapıldığı için ve bu geri dönüşüm olarak işlenebilen bir çöp. Cam şişe geri dönüşüm olan bir çöp ama elma kabuğunun geri dönüşümü yok. Zaten elma kabuğu toprağa karışarak bizim tekrar toprakta besin haline gelebiliyor.
Peki piknikte çekirdek kabuklarını etrafa atan birini gördüğümüzde ne yapmamız lazım? Çok iyi biliyorum ki şu anda hepiniz şunu diyorsunuz. Lütfen çöplerimizi çöp kutusuna atınız. Evet, biz çöplerimizi çöp kutusuna atmamız gerekiyor. Şimdi bir sorumuz daha var. Bitki ve hayvanları koruyan birinin yapacağı en doğru hareket nedir bugünlerde? Pencere önlerine kuşlar için su ve yiyecek koymak. Kapı önlerine hayvanlar için su ve yiyecek koymak. Şimdi acaba burada bulunan 3 tane resmimiz var. Bu üç resimlerimizde bir şey anlatıyor. Acaba bunlardan hangisi çevredeki geri dönüşüm işaretidir? Çok net cevap verdiğinizi biliyorum. Bu işaret, şu gördüğümüz işaret bizim çevremizi korumak için geri dönüşüm olan işarettir. Şimdi ağaçları kesme, havayı kirletme. 2. Spor yap, sağlıklı kal. 3. Çöpünü yere atma, çevrene mikrop saçma. Evet, bu dersimizin 3 sloganı var. Ağaçları kesme, havayı kirletme, spor yap, sağlıklı kal, çöpünü yere atma, çevrene mikrop saçma diyerek bugünkü dersimizi bitiriyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.